Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen Temel. Bugün sizlerle bakteri ve virüsü karşılaştıracağım. Bakteriler canlıdır, virüsler canlı değildir, ölü de değildir. Fakat uygun koşullarda canlanabilen varlıklardır. Bu ne demek oluyor? Bakteri, basitçe şöyle düşünelim. Bakteri fare olsun, virüs de yumurta. Fare canlıdır ama yumurta canlı değildir. Belli bir yumurta döllenmişse belli bir sıcaklıkta, belli bir sürede bekletilmişse civciv olur. Yani bir canlı olur. Şimdi fareye dönelim. Yani bakteriye. Fare zehirle ölür. Bu da işte antibiyotiktir. Bir yumurtanın üstüne fare zehri dökersek hiçbir şey olmaz. Yani antibiyotik virüslerde virüsleri öldürmez. Bir fareyi bir kutunun içine birkaç gün aç susuz bırakırsak fare ölür. Ama bir yumurtayı haftalarca bir kutunun içine koyup haftalarca beklersek yumurta bozulmadan kalacaktır. Yani bağışıklık sistemimiz güçlü olursa bakteriler kendi, birkaç gün sonra ölür. Ama virüsler e, uygun koşulları bekleyecek. Elimizdeki virüslerin gitmesi için en az bir dakika elimizi sabunla yıkamamız lazım. Çünkü sabun bak virüslerin kabuğunu eritir ve ölmesini sağlar. Bir elimizdeki virüslerden kurtulmanın bir diğer yöntemi ise elimizi dezenfektanla silmek. Dezenfektan da e, elimizdeki virüslerin kabuğunu eritir ve virüsü etkisiz hale getirir. Videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.